Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Harfu sad, sad harfi ile başlayan hadisler. 700. Hadis-i şerif. Sahibu'd-deyn, borçlu insan, me'surun bideynihi fi kabrihi, kabrinde bir sebebi deynihi, o borcundan dolayı me'surun tutsaktır. Yani borçlu insan borcunu ödemeden ölürse ondan sonraki mirasçıları miras dağıtımı yapılmadan onun borcunu kapatmaları lazım. Zaten miras o borcu kapattıktan sonra başlar. Kime ne kalır? Yani borç düşecek. Ondan sonra adamın gerçek parası ortaya çıkacak. Bundan dolayı mesela buna benzer Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem borçlu insanın namazını kılmayacakmış. Oradan bir tanesi ya Resulallah bütün borcu ben üstleniyorum. Yeter ki namazı siz kılın buyurdu o sahabe. Ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bundan sonra yani bir ders vermek istedi zaten sallallahu aleyhi ve sellem. O belli bir müddet sonra da zaten Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem borçlu insanların namazını da kendisi de kılıyordu ve alacaklı varsa gelsin benden alsın. Demek ki bir zaman sallallahu aleyhi ve sellem yanında olmamış, bir zaman olmuş. Ama burada bir ders niteliğinde. Onun için helallik alınıyor zaten. Bir alacak, bir verecek meselesi varsa ne yapılması lazım? Ve bunun için de dediğimiz gibi geçen hac borcu da Allah borcudur. Onun da verilmesi lazım veya zekat borcu varsa. Bir de kul borcu, onların da eda edilmesi lazım. Yeşku ilallahi el vahdete. Bu yalnızlıktan Allah-u Teala ne yapıyor? Şikayet ediyor. Yani bu borçlu insan orada kabrinde demek ki bir sıkıntı çekecek. Neyden dolayı? Bir deynihi, bir sebebi deynihi, o deyninden, borcundan sebebiyle. Deyn, borç demek. Din ise zaten dindir. Sahibu deyn, borç sahibi, mesurun tutsaktır. Bideynihi, borcundan dolayı fi kabri, kabrinde yeşku ilallahi el vahdete, yalnızlıktan Allah'a ne yapıyor? Şikayet ediyor.
701. Hadis-i şerif. Sahibu deyn, borç sahibine borçlu insan, mağlulun fi kabrihi, kabrinde nedir? Mağluldur. Yani eli boynuna bağlıdır. La yefukkuhu, o boynundaki o elin bağlanması onu çözmez. İlla kadâ'u deynihi, ancak onun borcunu kada etmek ile, vermek ile. Onun için ne yapılır? Bir an önce onun borcu verilmeye çalışılır. 702. Hadis-i şerif. Sahibul yemin emirun ala sahibi şimal. Malum sağ kolda bir de sol kolda melekler var. Sağdaki bir de soldaki ne yapıyor? Yazıyorlar. Ama bu sağdaki sahibul yemin, sağdaki melek emirun başkandır. Ale sahibu şimal, soldaki meleğin üzerine başkandır. Yani orada iki tane melek var. Bir sağda bir solda. Sağdaki başkan, soldaki onun altındadır. Feyze amilel abdu, kul yaptığı zaman haseneten bir iyilik, ketebehe, o sağdaki melek onu yazar bi aşri emsalihe, 10 katıyla. 1'e 10. Yani 10 lira verse 100 TL diye yazar. Ve ize amile seyyiyeten, eğer kötülük yazarsa, ferade istiyor ki sahibu şimal, soldaki melek, en yektubehe, o günahı yazsın. Kâle lehu, o soldaki meleğe diyor. Kim diyor? Sahibul yemin, sağdaki melek diyor. Emsik, dur diyor. Yazma. Feyumsiku sitte saat, 6 saat bu yazmıyor soldaki melek. Kimin emriyle? Sağdaki meleğin talimatıyla. Fe in istagfirallaha minhe, eğer yapmış olduğu hatadan dolayı Allah'tan bağışlanma talep ederse lem yektub aleyhi şeyen, herhangi bir şey yazmaz. Ve lem yestagfirillah, eğer Allah'tan bağışlama talep etmezse ketebe aleyhi seyyiyeten vahideten, tek bir kötülük onun üzerine yazar. Kötülükler 1'e 1, iyilikler ise 1'e 10. İyilikler hemen yazılır. Kötülükler ise 6 saat bekletilir. Tövbe ederse ondan sonra yazılmaz. Tövbe etmezse de 1'e 1 yazılır. 703 hadis-i şerif. Sigarukum, sizin küçükleriniz, da'amisul cennet, Yani cennetin kurbağacıkları, efendim cennetin küçükleri, masumları. Yetelaka ahaduhum ebahu, cennette onlardan o küçüklerden bir tanesi babasını görüyor. Feyahuzu bisawbihi, babasının elbisesinden tutuyor. Evlat. O küçük babasının elbisesinden tutuyor. Allah'ın bu evlatları küçük olan. Fela yentehi, ve babasının elinin elbisesinden bırakmıyor. Onu tutuyor, bir bırakmıyor. Hatta yudhilehullahu ve ebahu el cennete, ki Allah Teala o yudhilehu, o çocuğu ve ebahu, bir de babasını el cennete, cennete girdiğinceye kadar o orada ayrılmıyor ve yani Allah Teala'nın rahmetini, merhametini celbediyor ve o çocuk o babasının cennete girmesine de ne oluyor? Vesile oluyor. Yani engel oluyor. Cehenneme atılmasına efendim rıza göstermiyor. Onun için yani oluyor mu öyle şeyler? Öyle şeyler oluyor. Hani ayet-i kerimede cehennemdekilerine soruyorlar. مَا سَلَكَكُمْ ف۪ي sakar. Sizi cehenneme atan ne oldu? Bunu Müslümanlar kafirlere soruyor. Cehennemdekilerine, cennet ehli soruyor. Onlar قَالُوا لَمْ نَكُ مِنَ الْمُصَلِّينَ, namaz kılanlardan değildi diyorlar. Ve bir de sadık bir, samimi bir, dindar bir dostumuz yoktu. Çünkü bu sadık birisi olduğu zaman ne yapıyor? Onları şefaatçi oluyor onlara. Onları efendim hakkı, hakikati anlatıyor dünyada. Onları namaza götürüyor. Yani evlatlarımızın arkadaşları iyiyse evlatlarımız da onlara bakarak onlar da yiyor. Eğer evlatlarımız kötü arkadaşlarla dolaşıyorsa bana arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim. 704. hadis-i şerif. Sil men kata'ake, sil burada sıla yap. Yani git. Kime git? Men kata'ake, seninle ilişkiliği koparana. Sana gelmeyene. Ve ahsin, ihsan et, iyilik yap. İle men esa ileyk, sana kötülük yapana. Yani tam zıttır. Zaten sana gelene sen de gitmen bu basit bir şey. Al gülüm ver gülüm.
Sana iyilik yapana senin de iyilik yapman, o da al gülüm ver gülüm. Ama zıttı o biraz pehlivanlıktır. Seninle ilişki koparana sen bağını ne yapıyorsun? Güçleştiriyorsun. Sana kötülük yapana sen iyilik yapıyorsun. وَقُلِ الْحَقَّ, hakkı söyle. وَلَوْ عَلَى نَفْسِكَ. O lev vasliyedir. Nefsinin aleyhine olsa dahi hakkı söyle. Hak güçlüdür. İnsan hakkı söylemekten velev ki kendi aleyhinde de olacaksa insan hakkı söylemesi lazım. 705. hadis-i şerif. Salli salate muveddi'in. Muveddi vedalaşan. Kıldığın namaz o vedalaşanın namaz kılası. Yani sanki artık dünyadaki son namazı gibi. Son namazını kılacak. Veda namazı gibi. Bu şekilde bir namaz kıl. Ve bu şekilde insan nasıl namazını kılar? Hani namazın bitmesini istemez. Secdeye kapanır. Dua eder. Huşu'lu kılar. وَعْبُدِ اللّٰهَ, Allah Teala ibadet et. Keenneke terahu, sanki Allah Teala'yı görüyormuşsun. Bu da ihsan derecesidir. Hani hadis-i şerifte okumuştuk. Allah Teala'yı görüyormuş ki ibadet edeceksin. Fe in kunte la terahu, eğer sen onu görmüyorsan, o mertebeye ulaşmadın, o zaman fe innehu yarake, bunu bileceksin ki muhakkak ki Allah Teala seni görüyor. O zaman her halükarda namazın nasıl olması lazım? Son derece dikkatli olması lazım. Çünkü ya Allah Teala'yı görüyorsun, zaten huzurdasın. Veyahut da Allah Teala kesin seni görüyor, yine huzurdasın. Vay es, ümidini kes, tamah etme. Mimme fi eydin nas, insanların elindeki olandan, başkasının malı olandan sen onların mallarına tamah etme. Ta'iş ganiyen, o zaman zengin yaşarsın. Hem gönülce hem efendim dilince ne olur? İnsan ferah olur, huzurlu olur. Allah Teala ona onu takdir etti. Onun imtihanı oldu. Bana da bunu takdir etti. Benim imtihanım budur. Ve iyyâke, bir de kendini muhafaza et. Neyden? Ve mâ yu'tezaru minhu. Özür dilenecek şeyden. Yani böyle bir yanlış yapma. Özür dilemeye de ihtiyacın kalmasın. Özür dilenecek bir hata varsa o zaman o hatayı yapmaktan kendini ne yap? İyyâke muhafaza et.
706. hadis-i şerif. Salaten fi mescidi haze, yani kılınan bir namaz salaten fi mescidi benim camimde, hangisi? Haze bu cami, yani Mescid-i Nebevi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in camisi. Diyor benim bu camide kılınan namaz hayrun min elfi salatin fîme sivahu. Hayrun daha hayırlıdır. Min elfi salatin bin namazdan fîme sivahu bu caminin dışındaki kılınanlardan. Yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem camisinde kılınan bir namaz 1000 kat daha hayırlıdır. Nerede? Başka camilerdeki kılınan namazdan. İlla ancak el mescid-i haram, Kabe hariç. Çünkü Kabe'nin fazileti daha fazladır. Cezakumullahu hayran kesira.